Arkadaşlar ekonomi ekranına hoş geldiniz. Aktif Bank Yatırım Hizmetleri Stratejisti Yavuz Hacıoğlu kardeşimle beraberim. Her çarşamba olduğu gibi. Yavuzcuğum merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk, selamlar.
Geçtiğimiz hafta bazı hisselerden bahsettik. Onu çok merak ediyorum programın başında. Neler oldu? Tabii ki bu arada dünyada da önemli gelişmeler var. Bunları da konuşacağız. Ve arkadaşlar en sonunda da bizi konuşacağız.
Evet.
Bizdeki borsa nereye gider? Bu kırılma, destek ve direnç seviyeleri ne olur? Yön yukarı mı aşağı mı? İşte kar satışları gelir mi? Onları da, ama bunları konuşmak için tabii ki dünyadaki genel konjonktüre de bir bakmamız lazım ki doğrudan etkileyecek bizdeki gelişmeleri dünyadaki konjonktür de ilgilendiriyor. Ama istersen geçtiğimiz haftaki performansa bir bakalım. Söylemiş olduğun hisselerde ne oldu bir bakalım.
Hızlıca. Geçtiğimiz hafta üç tane hisseden bahsettik. Aslında çok kısa tutalım. Bu arada işte senden kısa bir rol çalmış ya da bir, bir şey eklemiş olmayayım. Neden Türk borsasını sonra konuşacağız diye. Çünkü ana hikayemize dair de söyleyeceğim bazı şeyler var. Hepsini birlikte en sona bırakmayı akışa göre öyle uygun gördük.
Tabii.
Üç tane hisseden bahsetmiştik. Vestel, Alarko, Enerjisa. Şimdi ben burada başka idealar da paylaştım. Hisselerde şunu görüyoruz. Bir güç kaybı var. Geçtiğimiz hafta pazartesi günü ilk defa dokuz bin dört yüz direncine seviyesine geldi. Bugün sekizinci iş günü o direnç geçilememiş oldu. Gerçekten de önemli bir dirençmiş. Ve mesela bu paylaştığımız geçen haftaki hisselerden Vestel için seksen sekiz lira vurgusunu yapmıştık. Altında karışmayız falan demeye çalışmıştık. Üstünde de yüz on yüz yirmiler bile gündeme gelebilir demeye çalışmıştık. Ertesi gün seksen sekizden başlayıp doksan sekiz gördü bir gün içinde. Alarko yine onun bilançosunu özellikle beklentinin çok üstünde olabilir ve başka bir sürü bağlamda da bahsetmiştik Alarko'dan. Alarko'da yüz otuz iki otuzdu önceki kapanışı, hani bizim programımızdan önce yüz kırk üstü gördü ertesi gün. Bugün yüz otuzlarda, hatta yüz otuzun da altında. Vestel o doksan sekizden sonra bugün seksen dörtlerde. Enerjisa vardı. O da bir gün sonra, Perşembe değil de Cuma günü altmış bir altmış bir buçuk arasından altmış dört küsürlere kadar gitti. O da bugün altmışın altını gördü. Yani şu, evet endekste bir yerlere gelindi. Dolayısıyla gidememe hali var. Yani çok hızlı bir şekilde aksiyon alıp işte pozisyonu kapatmayan kısa vadecilerden bahsediyorum. Sorun yaşayabileceği zamanlara girmiş gibi gözüküyoruz. Şimdi bir de bir, bir iki başka bir şey daha konuşmuştuk. İstersen senden önce hemen ben söyleyeyim. Yani geçen hafta hızlıca bir toparlayalım. Hemen bu hafta yeni söyleyeceklerimize gelelim istiyorum. Gri liste ve Amerika'nın yeni Rus yaptırımları konusu vardı biliyorsunuz. Gri listede biz e, karar değil görüş bekliyorduk. Nitekim tam olarak öyle oldu. Haziran ayına işaret edildi. Hem bizim Bakan Şimşek tarafından hem de F A T F F A T F diyelim ya da tarafından Haziran ayına işaret edildi. Görüşlerin içinde de şu vardı: Türkiye gri listeden çıkma adına kriterlerin büyük çoğunluğunu gerçekleştirdi şeklinde bir görüş açıkladılar. Gelelim Rus yaptırımlarına. Ben programı tekrar izlediğimde gördüm ki oraya epey bir vakit ayırmışız geçtiğimiz programda. Ve orada hani zaten bir sürü yaptırımlar yapıldı, daha ne olacak falan gibi derken herhalde ülke bazında, şirket bazında belki bizi de biraz daha fazla ilgilendirecek şeyler olabilir diye de e, vurgulamıştık. Öyle de oldu. Ne oldu? on altı tane Türk şirketi daha eklenmiş. İsimlerini bilmiyoruz. Yaptırım listesine Cuma günü açıklandı Biden tarafından. Dediğim gibi şirket isimleri bilmiyoruz ama başka bir şey biliyoruz. Şunu biliyoruz. Amerika'nın Türkiye Büyükelçiliği'nde çalışan Amerikan Ticaret Bakanlığı personeli, bir Türk vatandaşımız ama Amerika personeli, Amerika'nın Ticaret Bakanlığı personeli. Bu her yere yansıdı, basına yansıdı. Hatta bu yansıyanlardan sonra bazı gazeteciler tarafından o birimin bağlı olduğu Amerika'daki kişilere de sorular soruldu. Oradan da cevaplar geldi. Bu sorduklarınıza hemen aynı gün cevap veremeyiz. Bakıp döneceğiz şeklinde. O yüzden biz burada bu rahatlıkla konuşabiliyoruz. Neyi? Valla kapı kapı, yani şu tabir şu, kapı kapı dolaşıp Ruslarla ilişkilerinizi ya da ticaretinizi artık işte azaltın, kısın, yapmayın falan gibi telkinler. Bu demin dediklerimiz e, bunun üzerinde oluştu. İşte ne oldu? Neden böyle oluyor şeklinde sorular bizden de hani gazeteciler tarafından gidiyor oldu Amerika tarafına. Evet, oradan baskı yemeye devam edeceğiz. Şimdiye kadar e, bence çok önemli bir denge politikası sürdürülebiliyor. Sadece Amerika-Rusya arasında ya da Batı-Rusya arasında değil, Ukrayna-Rusya arasındakini de önemsiyorum. Düşünebiliyor musunuz? Yani her ikisiyle de ilişkilerimiz nazar değmesin değil, iyi gidiyor. İnşallah tabii ki oradaki işler sönümlenir de oraya geleceğiz biraz sonra. Biraz uzayacak herhalde o iş maalesef. Dediğim gibi bu denge politikası bir şekilde inşallah gidebildiği yere kadar gidecek.
Jeopolitik durumlardaki son durum ne? Amerika-Rusya arasındaki?
Şimdi orada yeni bir başlık açılıyor gibi görünüyor maalesef. Biliyorsun biz e, önceki programlarımızda biraz heveslenir gibi olmuştuk. Hani Amerika'da hazır seçim senesi, Biden'ın bazı sözleri var. Dolayısıyla inşallah sönümlenir savaş gibi düşüncelerimiz vardı ama öyle olmuyor gibi gözüküyor. Yeni başlık Moldova olacak gibi gözüküyor. Moldova'da e, Transnistria diye denen bir bölge var. Bu bölge, Moldova bu arada e, hani haritayı Uğur getirecektir birazdan e, ekrana haritayı. Romanya ile Ukrayna arasında sıkışmış bir ülke. E, enteresan bir coğrafi konumu var. E, bu Transnistria denen bölge de bu burada e, gözüken koyu sarıyla gözüken bölge. Ayrılıkçı. Tıpkı Ukrayna'daki Donbas, işte diğer Luhansk gibi şey, e, bölgeler gibi, Kırım gibi. Ayrılıkçı. Bunlar iki bin altı senesinde bir referandum yapmışlar Moldova'dan ayrılmak için ve büyük bir çoğunlukla da ayrılma yönünde Referandumdan sonuç çıkmış. Tam bugün yirmi sekiz Şubat çarşamba itibariyle bunu tekrar gündeme alma, ya ya yeni referandum ya önceki referandumu yürürlüğe koyalım şeklinde bir konu. Yani çekime başladığımız e, saatlere kadar ben sürekli baktım. Bununla ilgili bir gelişme yok. Çünkü işaret edilen tarih yirmi sekiz Şubat bugündü. Henüz yok. Akşama, yarına, sonraki günlere zannediyorum bu konu epeyce konuşulacak. Transnistria. Ee,
Yani aslında ikinci bir Ukrayna, ikinci bir Ukrayna krizi daha mı kapıda görünüyor?
öyle bir potansiyel var. İnşallah olmaz ama öyle bir potansiyel var gözüküyor. Takip edeceğiz.
Peki bunun dışında Gazze meselesi gündemde hala.
Bir, şimdi geçen hafta biliyorsunuz e, Cezayir'in bir e, önerisi vardı. Ateşkes planı önerisi vardı. Birleşmiş Milletler'e sundu. Amerika'nın reddiyle reddedildi. Biz de burada şöyle bir yorum yaptık. Niye reddedildi? Çünkü içinde kalıcı ateşkes var diye reddedildi. Tam da aynı sırada Amerika'nın, işte Mısır'ın ve birkaç başka ülkenin de içinde olduğu yine ateşkes görüşmeleri devam ediyor ama o minör, yani ara ateşkes gibi bir konu. Şimdi bu da önümüzdeki bu içinde olduğumuz hafta sonuna kadar işte altı haftalık, hani bir önceki programda gene bahsetmiştik ya, İsrail e, refah bölgesine sığınan Gazze'lilere e, oradan da gidin, e, şeye kadar da süre vermişti, e, Ramazan'ın başlangıcı on bir Mart'a kadar, oradan da gidin, yoksa işte oraya da şey yapacağız, harekat yapacağız falan gibi. E şimdi o bağlamda baktığımız zaman işte hani tam o sürelere denk geliyor işte Ramazan'dan itibaren ya da öncesinden işte bir iki hafta, bir altı haftalık ara olması ihtimali var. Ama kalıcı ateşkes mi değil. Yine oradaki dram devam ediyor gibi gözüküyor. Yani jeopolitik tarafta bu ikisi var ama Moldova konusu önemli. Takip edeceğiz inşallah. Hani bilmiyorum, çok sular kalmaz sıradan.
Bakalım bunu da ben ilk senden duyuyorum Moldova konusunu. Önümüzdeki günlerde çokça konuşulur diye düşünüyorum.
Evet.
Yine her zaman olduğu gibi ilk e, senden geldi bu haber. Peki, şimdi Amerikan borsalarına bir bakalım istersen bize gelmeden önce.
Evet. Şimdi geçen hafta ikinci kez olarak yanıldım şu konuda. Amerika'da geçen hafta başında başlayan bir düzeltme vardı. Biz programımızı yaptığımızda o düzeltmenin içindeydik. Devam eder diye bir görüş bildirmiştim. Etmedi. Akşamında, geçen hafta çarşamba akşamı Nvidia'nın bilançosu geldi. Biliyorsunuz dünyanın, dünyanın en popüler hissesi şu anda Nvidia. Çok iyi bilanço getirdi. Gerçekten beklentiler iyiydi. Beklentilerden daha da iyi bilanço getirdi. yüzde on altı o, o gecenin sonrasında, bilanço sonrasında prim yaptı ve bütün endeksi, bütün hatta dünya endeksleri de diyelim, e, yukarıya çekebildi Nvidia. Ne oldu? Bizim epeydir baktığımız bir beş bin altmış beş bin yüz elli bandımız vardı. Hani şuraları geçerse oraya gelir dediğimiz aralıktı bu. İşte beş bin altmış beş önce direnç yaptı. İki kere direnç yaptı. Üçüncü denemede de dediğimiz gibi geçen haftaki Nvidia ile beraber orayı geçti. Ama bandın dışına çıkamadı. beş bin yüz yirmi üç vadelisi için söylüyorum S and P beş yüzün. beş bin yüz yirmi üç seviyeleri görüldü.
Şimdi de oradan bir miktar beş bin yüzün altına geri çekilmeler var. Yarın P C, ben hafta başından hatta geçen haftadan beri, e, buradaki arkadaşlarımla da paylaşıyorum. Altın, gümüş, yabancı endeksler konusunda, euro dolar konusunda hani alacağımız pozisyonlara mutlaka bu P C beklentisini eklemek lazım. Şimdi biliyorsunuz en son gelen enflasyon Amerika'da yüksek geldi. Biz de yüksek bekliyorduk çünkü malum Kızıldeniz, işte navlun fiyatları filan. Başka bir gerekçesi yok şu anda hani, e, bunun, e, ötesinde. E, yarın da P C gelecek. Yani, e, şimdi şeylere bakarsak bu altın, gümüş, Amerikan on yıllıkları, iki yıllıkları ve beş yıllıkları önemli desteklerin üzerinde kalabiliyorlar. Özellikle Amerikan tahvilleri. Yukarılarında da ortalama, e, hepsi için tek tek söylemeyeyim, on on beş baz puan kadar bir mesafe var. Yani o destekleri koruyorlarsa acaba P C biraz beklentiden yüksek gelecek ya da güçlü gelecek ve, e, tahvil tarafında o yukarı yönlü hareket, belki altın gümüş tarafında, e, ve endeksler tarafında da bir miktar aşağı yönlü hareket olur mu? Benim kafamda ilk, e, P C ile ilgili bu konu var. Altın ve gümüşle ilgili, e, çokça, e, ne olur ne biter şeklinde sorular geliyor. Ona parantez açmak istiyorum. Bir şey dikkatimi çekiyor. Şimdi gerilim olduğu zaman gümüştense altın biraz daha yükselişe öncülük ediyor. Yani daha yüksek fiyatlara gitme isteğini daha, e, gümüşten daha fazla gösteriyor. Zannediyorum burada hani evet altın bir değer saklama aracı, bir korunma aracı, riskten kaçınma aracı ama gümüş tam öyle bir araç değil. E, tam öyle bir emtia değil. Gümüş daha ziyade endüstriyel bir emtia. Ki bu nedenle hani bakıyoruz altının daha yüksek seviyelerde gücünü koruduğu sıralarda gümüş koruyamıyor mesela. Bu anlamda gümüş için yirmi üç yirmi üç buçuk dolarlardan bahsedebiliriz mesela. Onun karşılığı altında iki bin iki bin on dolarların üzeri, altın oralarda dururken gümüş o seviyelerin üzerinde duramıyor demiş olalım. Bu anlamda şimdi yarınki P C'den bahsetmiş olduk Sami abi. Hemen ertesi günde Cuma günü de Avrupa Birliği bölgesi enflasyon rakamı gelecek. Bir de Çin P M I'ları gelecek. Onlar da hani dünyadaki genel büyüme trendleri açısından özellikle Çin P M I, Çin P M I tabii belirleyecek.
Belirleyici olacak. Peki şimdi o zaman bizim borsamıza geçelim. Borsa İstanbul'da gözümüz kulağımız, programın başında da söyledik arkadaşlar. İşte esas borsada neler olacak? Önce anlattıklarımız biraz da belirleyici tabii ki. Borsa İstanbul için de belirleyici. Dünyadan soyutlanamıyoruz maalesef ki. Nedir sendeki son durum, görüşler?
Hatırlarsan geçen haftalarda, son iki haftadır zannediyorum, özellikle VİOP endeks kontratları tarafındaki pozisyonlanmadan dolayı vade sonu gelmeden çok derin bir düzeltme beklemediğimi de söylemiştim hatırlıyorsanız. Belki bu hafta bir yerlerden başlayabilir diye de en son eklemiştik. Nitekim işte dün, dün öbür gün falan böyle bir düzeltme hareketin içine girdik. Ve içinde olduğumuz dalganın da kendi içinde saydığımızda beş nolu bir dalgaya çok benzediğini, dolayısıyla bunun sonrasında bir bant hareketi, olasılığının tabii ki masada olduğunu söylemiştik. Ha, bu beş nerede biter? dokuz dört yüz taşar gider. Çünkü beşlerde köpük olur, balon olur. Onu bilemeyiz. Onu takip edeceğiz diye de e, burada konuşmuştuk. Şimdi yine benzeri şeyler konuşacağız. O sanki biraz oluyor gibi oldu. Bunun üzerinden devam edelim. Evet, dokuz bin dört yüz gördük ki epeyce güçlü bir direnç e, haline geldi. Hisseleri aynı sırada gözlemliyoruz sürekli olarak. İşte Türk Hava Yolları olsun, Koç Holding olsun, Tüpraş olsun, diğer majör endeks için belirleyici hisselerde önemli bir patinaj halinde aynı sürede son e, birkaç haftadır devam ediyor. Ne oldu? Geldik dokuz bin yüzler vardı. İşte yukarı hareketin devamı için en kısa periyotta korunması gereken seviye. Çok o değil, sekiz bin dokuz yüz daha önemli bence. sekiz bin dokuz yüz dokuz yüz elli orta noktası sekiz bin dokuz yüz yirmi gibi oralara gelirse mesela, bugün çok hisseden bahsetmeyeceğim. İki tane hisseden gene bahsedeceğim ama endeksten daha ziyade bahsetmek isteyeceğim. İşte bu bahsettiğim sekiz bin dokuz yüz seviyeleri gelirse endeksin başlıca hisselerin herhangi birinden kısa vadeli trading amaçlı denemeler yapılabilir. Stop loss'lu yapılmalı çünkü orası da kırılırsa sekiz bin altı yüz var aşağıda. VİOP endeks kontratları tarafındaki pozisyonlanmadan bahsetmişken bakın tabii ki benim gibi herkes önünde ekranı olan yeni vade, yani Nisan vade. Biliyorsunuz endekste kontratlar ikişer aylık vadelerde yenileniyor. Hisselerde ama birer aylık vadelerde. Şimdi yarın bir kere çarşının çok karışma ihtimalinin olduğu bir gün. Çünkü hem endeks hem de e, hisse kontratlarının e, uzlaşma günü yarın. Sonraki vadeye bakanlar şunu görüyorlar. Yıllardan beri e, o tarafı force eden bir büyük aracı kurumumuz var. Şimdi yeni vadeye aktarılıyor kontratlar gibi gözüküyor. Ama muhtemelen bunlar reel pozisyonlardan ziyade biraz da arbitraj pozisyonları gibi geliyor bana. Dolayısıyla o konuda şeyde ne derler, bunu takip eden arkadaşlara da bu düşüncemi paylaşmış olayım. Çünkü bu ne yapıyor biliyor musunuz? E, nette böyle bir aktarım varsa, yani on binlerce kontrat yeniden e, yani Nisan sonunda çok yükseleceğiz yönünde açılıyorsa o zaman e, o bir motivasyon sağlayabilir borsanın epey daha yükseleceği konusunda. Ama dediğim gibi bunlar e, şeyden ziyade, reel pozisyonlardan ziyade biraz daha farklı nitelikte açılmış pozisyonlar gibi gözüküyor. Dolayısıyla onu çok kriter almamak lazım.
Peki yarın için özellikle yatırımcı kardeşlerimize tavsiyen ne? Bu karışması muhtemel çarşı konusunda.
Bir kere şu var, uzun vadeli pozisyonlar için herhangi bir şey yapmaya zaten e, gerek yok.
Ya tabii ki.
E, ama ama tabii ama day trading ya da çok kısa vadeli trading için <laughs> yarın uzaktan seyretmek en akıllıcası.
Kısa vadede.
Ben e, arkadaşlarıma bunu tavsiye ediyorum. Şu var ama short short pozisyonlar korunabilir.
<laughs>
Bakın, e, kısa vadeli short pozisyonlar yukarıya stoplar koy, koyularak korunabilir. Benim dediğim, bu bahsettiğim dokuz binde bir ara bir yer var ama benim asıl bakacağım yer sekiz bin dokuz yüz küsürler. Olur olmaz bilemiyoruz. Kısa vadeli hareketlerde bizim de yanılma payımız daha artmış olur. Dediğim gibi yarın için özellikle hani vade sonu olması itibariyle epey volatil, çok böyle anlaşılır olmayan bir gün gelebilir izleyen yatırımcılara ama bana öyle gelmeyecek muhtemelen. Çünkü dediğim gibi varsa short pozisyonu yukarıda stopunu koyarsın, aşağıda hedefini beklersin. Daha da başka ne yapacaksın zaten. Bu kısa vadede hani bu vadenin sonu önümüzdeki vade VİOP endeks kontratları özelinde e, Bunları konuşabiliriz zannediyorum. Ama oradaki o büyük aracı kurum, taşınan pozisyonlar falan konusunda e, en azından düşüncemi paylaşmış olayım. Ben bunu önemsiyorum çünkü. Biraz daha büyük resme geçelim mi?
Peki. Gelelim büyük resme. Evet, aynen öyle.
İkinci çeyrek nasıl bir çeyrek olacak? Yabancı ne zaman gelecek? Hangi kurdan gelecek? Kur hızlı mı artacak, yavaş mı artacak? Artacağını artık Sağır Sultan biliyor da. Yani benim biliyorsun önceki öngörülerim Mayıs'tan da önce enflasyonda zirvelerin görülebileceğiydi. Yanılacağım büyük olasılıkla. Dövizdeki artışın da daha limitli, sınırlı olmasını bekliyordum. Orada da yanılma olasılığımın artık arttığını düşünüyorum. Dolayısıyla bu kurgudan dolayı işte dövizdeki artış fazla olmaz. Zaten yapılacak zamlar yapıldı. Daha ne olacak diye çok böyle belki biraz düz bir yaklaşımda e, Nisan ayında bile belki hatta Mart'ta bile enflasyonun tepe yapabileceğini düşünüyordum. Ama bakıyoruz herhalde böyle olmayacak. Biraz daha işler uzayacak ya da ikinci çeyreğin tamamına yayılacak gibi gözüküyor. Kurla ilgili bir konuşma açıldığında biliyorsun ben önerme tarafında hiç olmuyorum. Bakın geçen sene yaptığımız programlarda şöyle başlıklarımız bile vardı Sami abi. Borsa yeni zirveye, bu Haziran ayında falan zannediyorum. Borsa yeni zirveye, dolar yirmi altı elliye. Net net bir artış. Şimdi devam eden bir program var. Programda epey de bir mesafe alındı. Artık program bir şekilde ne derler rüştünü ispat etme yolunda biraz mesafe kat etti. Biz ne yapabiliriz? Biz bu programa sahiplenmekten başka ne yapabiliriz? İlk planımızı yaparken yani burada çıkmış elli lira yüz lira dolar kur e, telaffuz eden arkadaşlar da var. İnsanların işte bir şekilde daha demoralize olmasına neden oluyor. Ben bunu yapmak istemiyorum. Bir hikaye varsa o hikaye e, devreden çıkana kadar, bozulana kadar ona sahip çıkmaya e, devam etmek lazım diye düşünüyorum. Tavrım budur. Ama burada dört işlem bilen herkes dövizin, doların adil değerinin üç aşağı beş yukarı kaç olması gerektiğini e, hesaplayabilir. Bu restorasyon dönemi diye Bankalar Birliği Başkanı ve Ziraat Bankası Genel Müdürü Sayın Çakar'ın tabiri bu restorasyon dönemi. Bu restorasyon döneminin en harlı zamanı tahmin ediyorum ikinci çeyrek olacak. İkinci çeyrekte sadece ekonomik olarak değil, belki siyaseten de sonraki dört sene seçimsiz sürecin belki de altyapısı oluşturulacak. Ben her anlamda bu harlıdan kastım bu. Herhangi hem ekonomide hem diğer taraflarda e, tansiyonun olabildiği kadar yükselip sonrasında sönümlenme aşamasına geçmesini öngörüyorum. Artık bu, bu, buna daha fazla önem veriyorum bu düşünceye. Yani Temmuzlara, Ağustoslara gelindiğinde artık bir kur nereye gidecekse gidecek, siyasette ne olacaksa olacak, işte yabancı için artık belki ortam çok daha hazır hale gelmiş olacak ve Temmuz sonrası dönemde belki meyveleri yavaş yavaş toplamaya başlayacağız. Özetle biz bu restorasyon sürecinin en tansiyonlu, harlı dönemini muhtemelen ikinci çeyrekte yaşayacağız.
Yaşayacağız.
Döviz kurundaki artış beklentimle ilgili rakam telaffuz etmek istemiyorum ama daha önceki beklentilerimin epey daha yukarısına aldım onu. Onu söylemiş olayım. Dediğim gibi orada hesabı kitabı insanlar yapar. Rakam kullanmamamın sebebi şu, insanlık burada bizi Yani değil mi? Program başına yirmi bin sağ olsun izleyicimiz teveccüh gösteriyor, izliyor. Yönlendirmek istemiyorum insanları. Ama ikinci çeyreğe çok dikkat diyorum. Borsa için baktığımız zaman da dolar bazında özellikle, dolar bazında özellikle çok önemli alım fırsatlarının olması bekleyeceğim özellikle ikinci şeyde, çeyrekte. Mesela orada rakam söyleyebilirim. iki dolar, iki iki buçuk dolar arası tekrar belki. Hani gerçekten program devam ediyor. Bütün hani dövizin üzerindeki baskı kalkmış, her, her, her şey olması gerektiği e, hale yaklaşmış. Ondan sonra da artık programın da güveniyle yabancı gelmeye başlamış. Seviyelerde bu seviyeler olabilir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Yavuz Hacıoğlu. Yine ortaya bir taş atıyoruz. Bakalım bu taşın dalgaları nereye kadar gidecek? Aktif Bank Yatırım Hizmetleri Stratejisti Yavuz Hacıoğlu öngörüleriyle her zaman farklı olmaya devam ediyor arkadaşlar. Biz de zaten ileriki günlerde de hep bunları tartışıyoruz Yavuz. Sen başlatıyorsun. Sonra önümüzdeki günlerde bunlar tartışılıyor. Türkiye genelinde de. O yüzden çarşambaları böyle enteresan bir şekilde bekliyorum ben de. Senden neler gelecek diye. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ben çok teşekkür ederim. Herkese selamlar.
Görüşmek üzere, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.